Kimisi yıllardır bekliyordu bu haberi, kimisi artık umudu kesmişti. Emeklilikte yaşa takılanların gözü kulağı şimdi Aralık ayında. Çünkü Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin E Y T düzenlemesinin tamamlandığını, ayrıntıların Aralık ayında açıklanacağını bildirdi. Dahası bugün yapılan yorumlara göre E Y T'nin kapsamı da genişleyebilir.
E Y T sorunu, onunla ilgili bir çözüm aşamasına geldik.
Sayıları beş milyona yaklaşan emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan çalışma tamamlandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin içerikle ilgili bilgi vermedi ama çalışmanın bittiği haberini paylaştı.
Çalışmamız teknik olarak bitti, Cumhurbaşkanımıza sunacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızla paylaştıktan sonra onu meclise intikal ettiririz. Aralık ayında bir basın toplantısıyla etraflıca kamuoyuyla paylaşacağız.
Bakan Bilgin bir kez daha Aralık ayını işaret etti. Bu arada E Y T'nin kapsamının genişleyeceği yorumları yapılıyor. Bunun nedeni ise bakanlıkta yapılan staj sigortası çalışması.
Stajda sağlık sigortası yapılıyor ama emeklilik sigortası yapılmıyor. Bu bir kanuni düzenleme ve çok eski bir düzenleme. Bu konunun yeniden ele alınması e, gerekiyor.
Çırak ve staj sigortasının emeklilik hesabına dahil edilmesi konusu eğer olumlu sonuçlanırsa E Y T'den yararlanacakların sayısı artabilir.
Ben bu konuda bir çalışma yaptırıyorum. Bunun sonuçları ne olur? Bu E Y T kapsamında da bunu değerlendirmek gerekli çünkü. E Y T çalışmamız tamamlandığı zaman, o dosyamız bittiği zaman bu sorun da aydınlanmış olur.